Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün yine bu amirallerin yazdığı bildiri denilen, muhtıra denilen olaydan bahsedeceğim. Evet, akıl almaz bir şekilde tepki geldi Türkiye'den. Neredeyse sarı rengi ağır basan Kanarya Sevenler Derneği bile Türkiye'yi korumak için bu haşin darbeden şikayette bulundu. Sanıyorum dernekler, sivil toplum örgütleri ve bini geçen kişi ve grup şikayette bulunmuşlar. Şu anda artmıştır o sayı büyük bir olasılıkla. Nasıl bir toplum içerisinde yaşadığımızı anlamanız gerekiyor. Fakat iki olaydan bahsedeceğim burada. Bir tanesi Yargıtay Başkanlığı açıklama yaptı. Şimdi olaya şöyle bakalım. Amiraller sonuçta haksız. Diyelim ki çok ciddi bir suç işlediler. Hatta bizim anlamadığımız derecede bir suç işlediler. Yani sadece darbe değil, darbeyle iktidara geldiklerinde neler yapabileceklerini tahayyül edemediğimiz bir şey yaptılar. Ama sonuçta sanık olacaklar. Diyelim ki bu mahkeme başladı ve amiraller adına çok kötü bir şekilde gidiyor ve mahkum oldular. Gidecekleri bir yer var. Yani başvuracakları bir yer var. Yargıtay. Yargıtay bu kararın doğru olup olmadığına karar verecek bir müessese, bir kurum. O yüzden Yargıtay hiçbir konuda dava olmuş hiçbir konuda bu şekilde açıklama yapamaz. Bu tarafgirlik falan ötesi bir şey bu. Bu hukuku bilmemek ya da biliyorken sadece Erdoğan hukuku, Bahçeli hukuku var demek. Onun dışında başka bir şey değil. Bir de Yargıtay üyesi var. Bu Yargıtay üyesi Ali Doğan A Haber'e çıkıyor. A Haber'de çok ilginç bir açıklama yapıyor. Ne diyor? Siyaset yapacaksanız gidin parti kurun. Şimdi bu Yargıtay üyesi tam görevi nedir bilmiyorum ama bir Yargıtay Mahkemesi'nin üyesi de olabilir. Bu dava kötü ya da iyi sonuçlanırsa, bakın kötü sonuçlanırsa anlamında söylemiyorum sadece. Kötü demeyeyim o zaman, yanlış olur. Amirallerin lehine veya aleyhine sonuçlanırsa, gideceği yer Yargıtay olduğu için bu Ali Doğan'ın mahkemesine düşebilir. O zaman Yargıtay'a nasıl güvenecek amiraller bunu oraya götürdü? Diyelim ki amiraller beraatle sonuçlandı ve kamu davası olarak bu tekrar Yargıtay'a gidecektir. Yani kamunun bunu boş, kamu davası açılmayacağını zannetmeyin. Ben 2009'da Türkiye'ye döndüğümde gözaltına alındım. 24 saat gözaltında tutuldum. Dava açtım. Ve bana 2400 bin öyle bir para ödenmesine karar verdi mahkeme. Mahkeme beni haklı buldu. Beni haklı bulduğu zaman hazine Yargıtay'a gidiyor. Yani tek taraflı kaybeden yok. Yani kişi değil burada. Devlet de Yargıtay'a gidebiliyor. Diyelim ki amiraller beraat etti. Devlet bu işi Yargıtay'a götürebilir. Bu da en doğal hakkıdır. Yani çünkü iki davalı var. Davalının illaki kişi olması gerekmiyor. Kurum olabilir, devlet olabilir. Onun için bu işler böyle. Yani trafik cezasında da aynı şeyi yapar. Trafik Şube Müdürlüğü Yargıtay'a gidebilir. Her davada bu böyledir. O yüzden Yargıtay başkanlığı ya da üyeleri böyle bir şey açıklamaya hakları yoktur. Bu her anlamda anayasaya aykırıdır ve istifa etmeleri gerekiyor. Şimdi diyelim ki buna bildiri diyorlar ya, bir sayfalık açıklamaya. Ben size 3 tane bildiri okuyacağım. Yani bildiri nasıl olur? Bu hükümet ya da yalakalar görsün diye. 27 Mayıs 1960 sabahı Milli Birlik Komitesi üyesi Alparslan Türkeş tarafından okunan bildiri. Sevgili vatandaşlar, bugün demokrasimizin içine düştüğü buhran ve son müessif hadiseler dolayısıyla kardeş kavgasına meydan vermemek maksadıyla Türk Silahlı Kuvvetleri memleketin idaresini ele almıştır. Türk ele aldım. Bu bir muhtıradır, bu bir bildiridir. Bundan sonra hükümet direnir, direnmez, o ayrı bir mesele. Ama bildiri böyle olur. Gelelim ikincisine. Meclis ve hükümet süregelen tutum, görüş ve icraatlarıyla yurdumuzu anarşi, kardeş kavgası, sosyal ve ekonomik huzursuzluklar içine sokmuş, Atatürk'ün bize verdiği hedef verdiği uygarlık seviyesine ulaşmak ümidini kamuoyunda yitirmiş ve anayasanın öngördüğü reformları tahakkuk ettirememiş olup Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği ağır bir tehlike içine düşürmüştür. Sonuçta bu husus süratle tahakkuk ettirilmediği takdirde Türk Silahlı Kuvvetleri kanunları kendisine verilmiş olduğu Türkiye Cumhuriyeti'ni korumak ve kollamak görevini yerine getirerek idareyi doğrudan doğruya üzerine almaya kararlıdır. Bilgilerinize. Bu da 12 Mart muhtırasıdır. Bu da idareyi aldığını söylüyor. Ben yaptım artık sen yoksun diyor ve Süleyman Demirel bir gerçek ya da latife olarak hep söylenen şapkasını alıp gidiyor. İhsan Sabri Çağlayangil bu işi CIA tarafından yapıldığını söylüyor. 12 Eylül, Kenan Evren'in kendi ağzından Türk Silahlı Kuvvetleri İç Hizmet Kanunu'nun verdiği Türkiye Cumhuriyeti'ni kollama ve koruma görevini Yüce Türk Milleti adına emir ve komuta zinciri içinde ve emirle yerine getirme kararını almış ve ülke yönetimine bütünüyle el koymuştur. Evet, bildiri budur işte. Muhtıra budur ve hala acılarını ve hala onun anayasasıyla yaşıyoruz. Acılarını çekiyoruz. Kaybettiğimizin arkadaşların haddi hesabı yok. İdam edilen arkadaşlarımız, işkence edilen arkadaşlarımız, vurulan, öldürülen arkadaşlarımız, hapse giren arkadaşlarımız, işkencede psikolojik durumları bozulan ve hala bozuk bir şekilde devam eden arkadaşlarımız. Bildiri budur. Bildirinin bir neticesi olur. Aynen Menderes ve arkadaşlarının asılması, Deniz Gezmişlerin asılması, Mahir Çayanların, Kaypakkayaların öldürülmesi, Ulaş Bardakçı'nın öldürülmesi, cezaevinde sadece yardım yataklıktan alınan Hatice Alankuş'un ölmesi gibi, öldürülmesi gibi bildirinin bir sonucu olur. Doğrudur yanlıştır tartışmıyorum. Bu açıklamaya bildiri dendiği için bunları okuyorum. Ve 12 Eylül. 51 kişinin idam edilmesiyle, yüzlerce kişinin öldürülmesiyle sonuçlanır. Bir nedeni vardır. Bütün partiler kapatılır. 12 Eylül'de öyle gördük. 27 Mayıs'ta da partilerimizi kapatmadılar efendim. Hayır, seni parti olarak görev yapmaktan alıkoyduktan sonra partiyi, ayrıca Demokrat Parti'yi kapatmıştır. CHP'yi kapatmamıştır. Ama CHP olarak işlevini devam ettiremedikten sonra CHP'yi de bütün diğer partileri de kapatmıştır. Meclisin yapacağı bir şey yoktur orada. Meclisin yapacağı bir şey olmadığı zaman partinin fiilen, fiziken kapatılıp kapatılmaması çok önemli değildir. Meclis kapatılmıştır. Meclisin bir fonksiyonu kalmamıştır. Bakmayın siz 27 Mayıs ve 12 Mart'ta meclisin devam etmesine. Darbe yapmış, el koydum diyor adam. Burada el koymaya çalışan kim? 104 tane emekli general, amiral. Bunu görüyorlar ama bilerek yapıyorlar. Ve bunu kim kınıyor? Yargıtay Başkanlığı ve Yargıtay'ın bir üyesi Ali Doğan kınıyor. Hayır, Yargıtay Başkanlığı ve Ali Doğan ne kadar haklı olurlarsa olsunlar böyle bir şey yapmaya hakları yok. Çünkü sonuçta o dava önünde sonunda Yargıtay dairesine gelecek. Bir daireye gelecek. Yargıtay Başkanlığı'nın yaptığı bu açıklama Yargıtay'daki görevli bütün savcı ve hakimleri töhmet altında bırakacaktır. Ya da korku altında bırakacaktır. Verecekleri karar Yargıtay Başkanlığı'nın bu açıklamasına göre yapılacak. Türkiye'deki bu çarpıklıklar çok fazla tartışılmıyor. Şunu demeseydi de olurdu, bunu demeseydi de olurdu, bu ayrı bir şey. Zaten dediğim gibi bu darbe bildirisi değil. Bu emekli edilecek Yüksek Askeri Şurası öncesi bir ön hazırlık açıklaması. Yani Ergenekoncularının büyük bir kısmının biz hala buradayız, öyle boş değiliz açıklamasıdır bu. Doğrusu yanlışı ayrı bir tartışmadır ama bunun olacağı hep böyle belliydi. Siz şöyle bir hükümet yönetemezsiniz. Bir dönem Fethullah Gülen'le beraber hareket edip sonra Fethullah Gülen'i Türkiye'nin en büyük terörist örgütü ilan edemezsiniz. Bir dönem Ergenekon'un arkasında durup sonra Ergenekon'u harcayamazsınız. Böyle 1000 kişi, 1500 kişi. Daha önce de Ergenekon için savcılık yapıyorum deyip sonra bundan vazgeçip Ergenekon'u beraat ettirip sonra Ergenekon'u tekrar harcamaya kalkamazsınız. Böyle ülke yönetilmez. Ergenekon yanlış bir kurumdur. Devletin içinde çöreklenmiş bir takım yanlışlıkları vardır. Bu ayrı bir mesele. Ama hep söylediğim gibi iktidara geldiğinizde NATO'cu, sonra bir dönem Avrasyacı, sonra tekrar NATO'cu olamazsınız. Böyle saçma sapan hükümet yönetilmez. Bunları söylerken hiçbir grubu ne savunuyorum ne ediyorum. Benim Ne Ergenekon'dan ne NATO'cularla, hiçbir Avrasyacılarla hiçbir ilişkim yok. Benim attığım ilk sol siyasi slogan bağımsız Türkiye, NATO'suz Türkiye sloganıdır. Ama ülkeyi bu şekilde yönettiğiniz zaman, yönetmeye kalktığınız zaman abuk subuk bir noktaya gelirsiniz işte. Kimse siyaseti düşünmeden bir kenara atar ve sadece sizi desteklemek amacıyla açıklamalar yapar ki bu işin içinden çıkılır bir hal değildir. Bunu evde çocuğunuza da anlatamazsınız. Yani evdeki paraları temizlemeyi anlatamadığınız çocuğunuza bu siyasetinizi hiç anlatamazsınız. Ekonomik krizi çözemediğinizi anlatamadığınız gibi. Bir takım insanların niye ayrıldığını hala anlayamadığınız gibi. Esasında siyasi parti olarak bir felsefenizin, bir doktrininizin olmadığını anlatamadığınız gibi. Her gruptan insanları çağırıp parti kurdum deyince bu millet gider. Ama tek bir felsefesi yoktur. Yol yapmayı bir takım insanlar bir müddet severler. Aa bak yolumuz oldu derler. Ama o yolun bir getirisi olmadığını trafik haricinde anladıkları ve bu ekonomik olarak kendilerine çarptığı andan itibaren sizi desteklemeyeceklerdir. Bu uyarıları dinlemediğiniz anda siyaset yapmıyorsunuz demektir. Bu bitmiştir demek. Bunu artık halka anlatamazsınız. Ne bileyim bilmem ne uçağına şeyden de söylerim bunu. Rayları değiştirmeden hızlı tren yaptığınızda, hızlı treni getirip normal tren rayları üzerine koyduğunuzda o kazayı mutlaka yaşarsınız. O insanların ölümüne mutlaka yol açarsınız. Sizin o dar zihniyetinizden onun olacağını zannedersiniz. Kendinizi olacağına o kadar inandırırsınız ki sizi hiçbir bilimsel yöntemle ikna edemezler artık. Sonra da işte treni kullanan insanın üstüne suç atarsınız. Şimdi aynı şeylerin üstüne attığınız, emekli amirallerin üstüne attığınız gibi. Çünkü şöyle bir gerçek var. Durup dururken Kanal İstanbul çıkmadı. Çok hoş bir espri duydum. Kanal İstanbul'u AKP'lilerin %40'ı televizyon kanalı zannediyormuş diye de. Olabilir bu. Ben onlara inanıyorum çünkü Erdoğan Türkiye'ye döndüğünde Gezi'nin son döneminde Erdoğan'a karşı bizim attığımız sloganı attılar. O videoyu bulsunlar. Silinmediyse o videoyu bulsunlar. Erdoğan'ın karşısına geçip Erdoğan şaşırma sabrımızı taşırma dedim. Bu Erdoğan severler söyledi bunu. Evet. Türkiye böyle bir komiklik yaşıyor. Sonucu hangi şekilde olursa olsun Yargıtay'a gidecek bir davaya dava başlamadan Yargıtay tarafını belli ediyor. Hem başkanlık olarak hem Yargıtay üyesi olarak Ali Doğan. Bence ikisi de hemen istifa etmelidir. Yargıtay'a bu şekilde dava açılıyor mu bilmiyorum. Partilerden biri ama HDP ama CHP Ama hep beraber. Bu dava açılmalıdır. Öyle bir şey olabilir mi ya? Ama Türkiye'de oluyor. Şimdi o ne şekeriydi? Pudra şekerinden sonra bir de arabada para sayan birisi çıktı. Cumhurbaşkanlığı da açıklama yapmış. Cumhurbaşkanlığı koruması değil. Cumhurbaşkanlığı koruması olup olmaması önemli değil. Buradan sıyırmıyorsunuz. Bir şoför ya da polis olarak çalışan birisi o paraları nasıl bu kadar kolay kazanıyor ve arabanın içinde savuruyor? Tahmini hesap edin. Yani orada en az 200-300 bin lira para var. Belki daha fazla. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.